Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'ın en son sürümünden bahsedeceğim. Mükemmel özelliklerinden bahsedeceğim. Detaylıca anlatacağım arkadaşlar. Ee, açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz. Link nasıl geçilir de bunu videonun sonuna bir ek video koyarak göstereceğim. Videomu dikkatli izlerseniz çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bence bu WhatsApp çok güzel olmuş arkadaşlar. Gelen özelliklerin detayını okudum ben. Ee, yeni eklenen özellikler de var, düzeltilen özellikler de var arkadaşlar. Normal bir WhatsApp'a girer gibi giriyorsunuz. Zaten bunu ilk indirenler varsa normal WhatsApp'ınızı silmeniz lazım. Bunu kurmanız için bilginiz olsun arkadaşlar. Yoksa kurulmayabilir. Şimdi arkadaşlar yeni gelen özelliklerine bakın. Üstte bir kamera simgesi var. Önceden bu yoktu. Mesela diyelim ki durum paylaşacaksınız. Duruma geçip kamerayı açıp işte oradan bir durum, video neyse paylaşımını yapıyordunuz. Ama şimdi artık öyle değil. Buradan direkt kameraya tıkladığınızda direkt kameranız açılıyor. İsterseniz onu durum yapın, isterseniz bir arkadaşınıza gönderin. Yani hızlandırılmış bir özellik, öyle söyleyeyim. Zaten durum yapacak kişiler duruma geçip oradan durumu yapabiliyorlardı. Ama bu hızlandırılmış bir özellik, tek tıkla oraya tıklayınca direkt olarak kameranız açılıyor arkadaşlar. Bir de ana ekrana gelenlerden burada e, topluluk e, grupları var. Mesela burada topluluklar ile tanışın diyor. İşte ilgili gruplarınızı kolayca düzenleyin ve duyurular gibi, örnek diyor, mahalleler, okullar gibi diyor, topluluklarınızı buradan düzenleyebilirsiniz diyor. Zaten buradan topluluğu oluştura tıkladığınızda bir topluluk adı giriyorsunuz. Topluluk açıklamasını girdikten sonra da rehberinize geçiş yapıyorsunuz. Daha sonra oraya kişileri seçiyorsunuz. Artık o kişiler hep orada kalmış oluyor. Bunu daha detaylı sizler inceleyebilirsiniz. İşinize yarayabilir. Buradan bir geri yaptığımızda ana ekrana geldiğimizde burada U-Mount'lara tıkladığımızda gördüğünüz gibi en son sürümü dokuz nokta elli olarak gözüküyor arkadaşlar. Ben bunu sizlere daha sonra daha yeni sürümünde paylaşacağım arkadaşlar. Mesela ana ekranımıza geldiğimizde şimdi ana ekranda bazı özelliklerin değiştiğini yazıyordu. Ben girdiğimde pek e, değişen özelliklerini görmedim ama yeni gelen bazı özellikleri var arkadaşlar. Bir de mesela biraz önceki grup olayını mesela burada bakın e, İngilizce yazıyor. Bu tiki açtığınızda yukarıya gruplarda gelebiliyor. Yani grupları ayrıştırabiliyorsunuz. Eğer bunu kapatırsanız ekranınızda grupları mesajlarını da görebilirsiniz. Yani herhangi bir kişiyle mesajlaştığınız arada zaten gruplar da oluyor. Bunu açarsanız da grupların olduğu yere geçip gruplardaki mesajları görebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, daha bir de görüntülenen hikaye bildirimi var. Zaten bu da daha önceden vardı. Bu da zaten bu tiki açarsanız birisi sizin durumunuza baktığınızda, baktığında yani sizin durumuna bakınca size bildirim geliyor. Ve işte şu kişi durumunuzu gördü gibi diye bir mesaj geliyor arkadaşlar. Burada zaten değişik olan bir şey yok. Hemen şunu da söyleyeyim. Siz bunu indirdikten sonra durumları gördüğümü gizli açık oluyor arkadaşlar. Bunu kapatın. Eğer kapatmazsanız kişinin durumuna baktığınızda o kişi sizin baktığınızı anlayamaz. Bilginiz olsun. İsterseniz de açık kalabilir. Tabi o sizin nasıl kullanmanıza bağlı. Ben burada sadece bilgilendiriyorum ne işe yaradığını. Arkadaşlar videoyu şu an bitiriyorum. Kısa tutmak istedim. Yani yeni gelen özelliklerinden bahsetmek istedim aslında. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Daha sonra daha detaylı videosunu sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi açıklamalar kısmında linki var. Oradan indirebilirsiniz. Link nasıl geçilir de bu videonun sonunda şimdi izleyeceksiniz.
Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve beş saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın beş saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz, burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.